ABD İsrail'in Filistin yönetimine bağlı güçler askeri yardım yapmasını istedi. Yani çok enteresan, Amerika Birleşik Devletleri Filistin'i de silahlandıracakmış. İsrail'e özellikle destekleyip Filistin'i, Gazze'yi işgal ettiriyor. Şimdi Filistin'i de silahlandıracakmış. Yani dış politikada neler dönüyor görüyorsunuz değil mi? Dış politikada bize servis edilen haberler çoğu gerçek değil. Yani birçok yalan masa başında yapay zekayla veya görseller montajıyla yazılan hikayelerle bütün dünya servis ediliyor. Haklı sebepler aranıyor. İsrail'in Suriye'yi çok rahat işgal etmesinin altyapısı hazırlanıyor. Türkiye'nin her ne kadar Suriye'de etkin bir rolü olsa da bunu etkisiz hale getirmek için şimdiden alçak devletler topluluğu, Akbabalar Suriye'ye çökmeye çalışıyor. Türkiye aklı başında doğru dürüst politikalarla özellikle bunu yönetmesi lazım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendi özellikle dış politikadan sorumlu olan danışmanlarıyla hem Dışişleri Bakanı Hakan Fidan hem Milli İstihbarat Teşkilatı'yla çok iyi bunu yönetmesi gerekiyor. Suriye aslında baktığımız zaman stabil hale gelip de kendi ulusal sınırlarını kontrol edebilse bizim için problem yok. Ama yarın 3-5 parçaya bölünürse Türkiye için de gerçekten devamlı bizi rahatsız edecek yapılar gündeme gelecek. Bunların arkasında da dost gibi gözüken, müttefik gibi gözüken alçak devlet İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Fransa, Belçika, Norveç, İsveç. Yani benzeri alçak devletler topluluğu var. Onun için tedbirimizi iyi yapmalıyız. Bu süreçte rehavete kapılmamalıyız. Suriye'de özellikle YPG, PKK, SDG vesaire terör gruplarını beklemeden onları oradan sürmeliyiz. Yani bunun haricinde Amerika Birleşik Devletleri'nin her dediğini de doğru zannetmemeliyiz. Yine bir alçak Trump'ın mektubuyla karşı karşıya kalmayalım. Türkiye ekonomisi üzerinde baskı unsurları için fırsat vermeyelim. Zaten zor durumda olan emekliler, çalışanlar ve özellikle asgari ücretliler, birçok insan zor durumda, tekrar bir ekonomik krize girmeyelim. Bunu çok iyi yönetmesi lazım Türkiye Cumhuriyeti Devleti.